Bir taş döşeme ustası birer yüzleri kırmızı olan dikdörtgenler prizması şeklindeki karo taşlarını kenarları çakışacak şekilde döşeyerek aşağıdaki deseni oluşturmuştur. Her bir karo taşının kırmızı yüzünün uzun kenar uzunluğu 2 üzeri 5 santimetre, kısa kenar uzunluğu ise uzun kenar uzunluğunun yarısı kadardır. Oluşturulan bu desenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diye bize sorulmuş. Şimdi çevresini hesaplamamız gerekiyor. Öncelikle bu karo taşları için uzun kenarının uzunluğu bize 2 üzeri 5 santim olarak verilmiş. Kısa kenarı da yarısı olacağı için 2 üzeri 5'i hemen 2'ye böldüğümüz zaman burada 2 üzeri 5 bölü 2 üzeri 1, 2 üzeri 4 olacaktır. Demek ki kısa kenarı da 2 üzeri 4 santimetreymiş. Şimdi biz bu şeklin çevresini arıyoruz. Şöyle bir mantıkta bulunabiliriz. Şimdi bu şekli dikdörtgene tamamlayacak olursak buradaki kenar uzunluklarını bularak şeklin de çevresini çok rahat bir şekilde hesaplamış olacağız. Şimdi şöyle yapacağız. Burada şu kısmı bulmak istiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane taş var. Ve bu taşların her birinin uzun kenarı 2 üzeri 5 olduğu için 2 üzeri 5 çarpı 8 buranın uzunluğudur. Geldik şu kısma. Burada da kısa kenarları sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane de kısa kenar var. Yani 16 çarpı 2 üzeri 4 yaparak da buradaki uzunluğu bulmuş olduk. Şimdi buranın çevresi demek aslında şeklin çevresinin uzunluğu demek. O yüzden buradaki kenarları öncelikle düzenleyelim. Yani 16'yı 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 4 olarak düşündüğümüzde 2 üzeri 8 olacaktır. Peki şu kısmı düzenlersek 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 3'ten burası da 2 üzeri 8 olacaktır. Şimdi bu dikdörtgenin çevresini bulurken şöyle yapıyorduk. Kenarları toplayıp 2 ile çarpıyorduk. O zaman 2 üzeri 8 artı 2 üzeri 8 çarpı 2 diyeceğiz. 2 üzeri 8'den 2 tane olduğu için bunu 2 üzeri 8 çarpı 2 olarak gösterip bir daha şuradaki 2 ile çarparsak, şunları da zaten üstünde 1 vardı. Topladığımızda 2 üzeri 10 yani 1024 gelmiş olacak. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.